Merhaba küçük kamyon. Oyun oynamak mı istiyorsun? Peki ya kasanda neler var? Göstersene. Aa, bunlar kalıplar. Hadi onlara bir bakalım. Bu bir tren. Bu kamyon. Bu ise araba. Onlardan şekiller mi yapacağız? Peki neyden yapacağız? Bir bakalım küçük kamyon ne getirmiş? Kum getirmiş. Kumdan tren şekli yapalım. Tren. Şimdi de kamyon yapalım. Kamyon. Şimdi ise araba yapalım. Araba. Ne kadar güzel şekiller oldu böyle. Peki bu şekilleri başka neyden yapabiliriz? Bakalım küçük kamyon bize başka ne getirmiş? Oyun hamuru. Kırmızı, mavi ve yeşil renklerde hamur var. Hadi oyun hamurunu kullanarak şekiller yapalım. Treni yeşil hamuru kullanarak yapalım.
Yeşil bir tren oldu. Kamyonu mavi hamurdan yapalım. Mavi bir kamyon oldu. Arabayı da kırmızı hamurdan yapalım. Bu da kırmızı bir araba oldu. Küçük kamyon, hoşuna gitti mi? Peki başka hangi malzemeyi kullanıp şekiller yapabiliriz? Bu sefer aklına neler geldi acaba? Hadi bir bakalım. Kutuları açalım. Kutudan jöle çıktı. Mor ve sarı renklerde jöle var. Sence jöleden şekiller yapabilir miyiz? Hadi deneyelim. Jöleden araba yapalım. Peki bu neye benzedi? Jöleden yaptığımız araba jelibona benzedi. Bak, arabamız eriyor. Bu iyi olmadı işte. Aa, küçük kamyon bir şeyler daha getirdi. Bu kutunun içinde ne var acaba? Slime. Bak, arabamız tamamen eridi. Hadi bu sarı slime'dan şekil yapmaya çalışalım. Küçük kamyon bak. Bu sefer hiç olmadı. Başka bir fikrin var mı? Kasanda ne var? Orbeez topları mı? Tamam, Orbeez toplardan şekil yapmaya çalışalım.
Orbeez toplardan şekil yapılamıyormuş maalesef. Bugün kumdan ve oyun hamurundan güzel şekiller yaptık. Ama jöle, slime ve Orbeez toplarından yapamadık. Seninle oynamak çok güzeldi kamyon. Görüşürüz. Daha fazla video izlemek ister misin? O zaman birini seç. Buna ne dersin? Ya da buna? Bu nasıl? Ya da bu? Hadi videolar kaybolmadan birini seç.